Herkese merhabalar. Bugün pratik olarak mont kesimi yapacağız. Kumaşımız tüylü teddy kumaş. Bir tarafı tüylü, tüy yönüne göre kumaşımızı yerleştiriyoruz. Kenarlarından düzgün bir şekilde iğneliyoruz. Öncelikle ön bedeni çizmek için kumaşımızın kenarından başlıyoruz. Kumaş kenarından önde klapa e, hesabı yaparak on santim içeriye girerek bir düz çizgi çiziyoruz. on santimden sonra iki santim ilik düğme mesafesi bırakıyoruz. Bu çizgileri aşağıya doğru bir miktar uzattıktan sonra yukarıda yakadan aşağıya doğru dokuz santim, içeriye doğru sekiz santim girerek yaka oyuntumuzu çiziyoruz. Omuz genişliğimiz on iki santim. Omuzdan aşağıya üç buçuk santim inerek omuz genişliğimizi çiziyoruz cetvelle. Omuz genişliğimizi çizdikten sonra göğüs düşüklüğü ölçümüzü yirmi altı santim aşağıya inerek bedenin bir bölü dördüne beş santim ekleyerek beden genişliği ölçümüzü belirleyip aşağıya doğru uzatıyoruz. Belirleyerek çiziyoruz. Kol oyuntusu için yirmi sekiz santim oyuntu olarak ölçüyoruz. Oyuntumuz, oyuntu genişliğimiz yirmi sekiz santim olacak şekilde yine cetvel yardımıyla yirmi sekiz santimlik yeri kol altı ile birlikte birleştiriyoruz. Kol oyuntumuzu belirlemiş oluyoruz. Kumaşımızın özelliğinden dolayı sabunla çizmesi zor olduğundan dolayı daha önce çizmiştim. Klapamızı bu şekilde katlayarak keseceğiz. Ön bedenimizde yapacağımız işler tamamlandıktan sonra kesim işlemine geçiyoruz. Birer buçuk santim pay vererek ön bedenimizi kesiyoruz.
Kılapa kısmını keserken yakada mutlaka katlayarak kesmemiz gerekiyor. Yaka oyuntusunun aynı şekilde kılapaya da aktarılması için. Ön bedene göre arkayı da kesmemiz gerekiyor ama bazı noktalara dikkat etmemiz gerekiyor. Arka yaka bildiğimiz şekilde daha az kavisli ve arka omuzdan üç santim yükseltiyoruz. Arka yakayı da üç santim, üç buçuk santim aşağı inerek daraltmış oluyoruz. Ön bedeni kumaşın üzerine koyuyoruz. Tekrar ediyorum. Omuzdan üç santim yükseltiyoruz. Arka yaka oyuntusu olarak da üç buçuk santim düşerek yaka oyuntumuzu da öne göre daraltıyoruz. Omuzu yükseltmiş oluyoruz. Yine kol oyuntusunu keserken arka kolumuz daha az oyuntulu, keserken mutlaka ona dikkat ediyoruz. Diğer yerlerini aynı şekilde kesebiliriz. Kolumuzu keserken kumaşımızı boyuna ve tüy yönüne dikkat ederek mutlaka yerleştiriyoruz. Ortadan ikiye katlayarak yerleştiriyoruz. Yukarıdan aşağıya on yedi santim inerek kol oyuntusunu çiziyoruz. Ön ve arka bedendeki kol evi genişliği yirmi sekiz santime göre kolu da ayarlıyoruz. Bilek genişliği değişebilir. Ben on beş santim yapıyorum ve çizgileri birleştiriyorum. Kol evini de kavisli olarak çizdikten sonra kolumuzun çizimini tamamlamış oluyoruz ve pay vererek kesiyoruz. Ön beden ve arka bedendeki kol evi genişliği ile koldaki kol evi genişliğinin aynı olmasına dikkat ediyoruz. yirmi sekiz santim ise yirmi sekiz santim, yarısı tabi. yirmi altı santim ise yirmi altı santim olmasına dikkat ediyoruz. Kolumuzu kestikten sonra yine bedende olduğu gibi ön kolumuz daha oyuntulu olacak. Onu yapacağız. Kolumuzu tek kat kestim. Sadece bir tanesini kesmiştim. Çünkü kumaş çok kalın olduğu için dört kat kesmek mümkün değildi. O nedenle daha sonra ikinci kolu kestim. Kolları üst üste getirerek kalınlıktan dolayı oluşabilecek eğrilik, eğrilikleri düzeltiyoruz.
Ön kol evini bir santim içeriye girerek daha kavisli hale getiriyorum. Kol ortası işaretini alıyorum. Kolları da kestikten sonra yaka kesimine geçiyorum. Kumaşımı çift kat katladım. Boy ipliğine göre yerleştireceğim. Yaka iki tane kesilecek. Birini enden, birini boydan alacağım. Ve yine kumaşı yerleştirirken dikkat ediyorum. Yakamızın genişliği, ön ve arka yaka genişliği toplamı olacak şekilde yakanım, yakamızın eni de yine isteğe göre değişebilir. sekiz on santim, daha geniş istiyorsanız on iki santime kadar çıkabilirsiniz. Yine yakamızdaki kavisi de vererek birinci yakamızı kesiyoruz. İkinci yakamızı kumaşın eninden alıyoruz. Kumaşımızın enine kesmiş olduğumuz yakayı aynen yerleştirerek, tabi paylı olarak kestik, yerleştirerek keseceğiz. Bütün parçalarımızı kesmiş olduk. Bir tek cep parçamız kaldı. O da isteğe göre istediğiniz şekilde cep parçalarını kesebilirsiniz. İster dikişten açılan cep yapabilirsiniz. İsterseniz aplike cep. Kestikten sonra parçalarımızı ilk iş telalarını yapıştırmamız olacak. Tüylü bir kumaş olduğu için zaten tüylerini de bırakıyor. Tüylerini bırakmasını engellemek için kenarlarına telaları yapıştıracağım. Görmüş olduğunuz gibi yerlere omuz, yan dikiş, kol evi, etek ucu beş santimlik kısmına, diğer yerlere bir buçuk santimden telalarını keseceğim. Klapa kısmına mutlaka tele yapıştırıyorum. Hem tok durmasını sağlayacak hem de kullanışlılığı artıracaktır.
Astar kesimini de kesmiş olduğumuz parçaları üzerine koyarak gerçekleştirebilirsiniz. Astarda kalapa kısmını kesmeyeceğiz. Kalıp çıkartmadan kırk beden mont kesimimizi tamamlamış olduk. Sorularınızı mesajla iletebilirsiniz. Sağlıcakla kalın.